Gençliğin kıymeti. Bahar sözünün kendine özel bir cazibesi vardır. Yalnız tabiat için, kırlar için, çiçekler için, ağaçlar için değil, insanlar için de bahar bir ilkbahar düşünülür. İnsanların genç olduklarını anlatmak için hayatın baharında derler. Tabii o hayatın bir de sonbaharı vardır ki çiçeklenmenin belki sonu geldiğini anlatmak için böyle demişlerdir. Bahar sözünün bize yeşermeyi, çiçeklenmeyi hatırlattığını tekrarlamaya tabii lüzum görmüyorum. İlkbaharla beraber bütün tabiatın çiçeklerle donanması bu kelimenin manasını düşünmeye pek de lüzum bırakmamıştır. Fakat çiçek, ilk bakışta zannedildiği gibi sadece bir süslenme, bir güzelleme arzusunun mahsulü değildir. Her çiçeğin bir amacı vardır. Bu amaç da meyveye doğru gitmektir. Eğer sadece çiçekler açar, ağaç renklere boğulur fakat sonunda meyveler gelmezse o çiçeklerin belki cazibesi devam eder ama manası kalır mı? İnsanlar da çiçekler gibi değil midir? Hayatlarının ilkbaharında yeniden hayat bulup yeşermekte olan ağaçların çiçekleri ve yaprakları gibi körpe, gevrek ve çiçekler gibi renkler içinde güzel, yakışıklı olan insanlar tabiatın kendilerinden istediği meyveyi vermeyip de yalnız bir çiçek gibi süslü kalmak isterlerse hüsrana uğrarlar. Çünkü insanlara ait güzelliklerden hiçbiri sonsuz değildir. Tabiat her sene 4 mevsim geçirirken insanlar da normal bir ömrü yaşamayı başardıkları takdirde hayatın ilkbaharından yazına, yazından sonbaharına, sonbaharından kışına atlayacaklar, yavaş yavaş gençliğin bütün güzelliğini ve tazeliğini kaybederek ihtiyarlığa doğru gideceklerdir. Tecrübelerle dolu bir ömür yaşamış olan insanlar, gençliğin acemi hareketlerini gördükçe onlara gençliğinizin kıymetini biliniz diye nasihat etmekten hoşlanırlar. Ama kaç genç bu sözün kıymetini takdir edebilir? Halbuki hayat ilerledikten sonra insanların duydukları birçok yazıklanma gençlikte kaybettikleri, bile bile israf ettikleri imkanlar yüzünden doğmaktadır. O zamanlar niçin daha çok okumadım? Niçin daha çok çalışmadım? Önümde açılan yükselme yoluna neden sapmadım da zevki çabucak kaybolan bir eğlencenin peşinde zamanlarımı israf ettim diye dizlerini döven insanlara hayatta çok rastlanıyor. Bu insanların neden bu derece üzüldüklerini gençler anlamasalar bile feleğin çemberinden geçmiş olan yaşlılar çok iyi takdir ederler. Çünkü bu fani dünyada insanlara reva görülen en hazin işkence, geçmiş olan zamanın bir daha geri gelmesine imkan bırakılmamış olmasıdır.
Bilmem bilir misiniz, kültürün güzel bir tarifi vardır. Kültür, insanın okuduklarını unuttuktan sonra kalan şeydir derler. Hani hepimiz okullarda bize bir takım işimize yaramayacak bilgiler öğrettikleri için kızarız ya. Hakikaten okul sıralarında okuduğumuz, sınav olmaya mecbur olduğumuz, bunlara ne lüzum var diyerek sinirlendiğimiz dersler, kültürün bu tarifine göre öğrendikten sonra unutmamız lazım gelen şeylerdir. Ama bütün o bilgileri hazmedip tamamen unuttuğumuzu zannettiğimiz zaman bize kalan şey kültürümüzü oluşturacaktır. Demek ki gençliğimizde ne kadar çok şey öğrenirsek, yani unutacağımız bilgiler ne kadar fazla olursa o oranda kültürlü bir adam sayılabileceğiz.